Arkadaşlar merhaba. Bu video bilgi amaçlıdır. Reklam veya satış içermez. İyi seyirler. Crestor tablet nedir? Yan etkileri nelerdir ve ne için kullanılır? Crestor film kaplı tablet statinler adı verilen gruba dahil bir ilaçtır. Doktorunuz tarafından reçetenize Crestor yazılmıştır. Çünkü yüksek kolesterol düzeylerine sahipsiniz. Yani kalp krizi veya inme riski taşıyorsunuzdur. Crestor tablet erişkinlerde, ergenlerde ve altı yaşında ya da daha büyük olan çocuklarda yüksek kolesterolü tedavi etmek için kullanılır. Kolesterol düzeylerinizi düzeltmek için beslenme şeklini değiştirmeniz ve daha fazla egzersiz yapmanız yeterli olmadığından dolayı bir statin yani kolesterol düşürücü ilaç almanız önerilmiştir. Crestor aldığınız sürece kolesterol düşürücü beslenme diyetinize ve egzersizlerinize devam etmelisiniz. Veya kalp krizi geçirme, inme veya ilgili sağlık problemi riskinizi arttıran diğer faktörlere sahipsiniz. Kalp krizi, inme veya diğer sorunlar ateroskleroz olarak adlandırılan bir hastalıktan kaynaklanabilir. Ateroskleroz nedeni damarlarınızda yağlı artıkların birikmesidir. Crestor'u kullanmaya devam etmenize neden önemlidir. Crestor kanda bulunan lipid adı verilen en yaygın kolesterol olan yağ maddelerinin düzeylerini düzeltmek için kullanılır. Kanda bulunan kolesterolün değişik tipleri vardır. Kötü kolesterol veya iyi kolesterol. Crestor kötü kolesterolü düşürür, iyi kolesterolü yükseltir. Vücudunuz kötü kolesterol üretmesini önlemek için vücudunuza yardımcı olarak etki eder. Aynı zamanda vücudunuzun kötü kolesterolü kanınızdan uzaklaştırma kabiliyetini artırır. İnsanların çoğu yüksek kolesterolden etkilenmediklerini düşünürler. Çünkü bu durum nedeniyle bir belirti hissetmezler. Ama bu durum tedavi edilmezse yağlı artıklar kan damarlarınızın çeperlerinde birikir ve damarlarınızı daraltır. Bazen daralan bu damarlar tıkanabilir. Kalbe veya beyine kan gitmezse kalp krizi veya inme ortaya çıkabilir. Kolesterol düzeylerinizi düşürerek kalp krizi geçirme, inme veya ilişkili sağlık problemleri riskinizi azaltmış olursunuz. Kolesterolünüzün istenmeyen düzeye gelse bile Crestor almaya devam etmeniz gerekir. Çünkü Crestor, kolesterol düzeyinin yeniden yükselmesine ve bunların damarlarınızda birikmesine engel olur. Ancak doktorunuz ilacınızı kesmenizi söylerse veya hamile kalırsanız Crestor kullanmamalısınız. Crestor tableti kullanmadan önce dikkat edilmesi gerekenler ise Crestor veya içeriğindeki maddelerden herhangi biri daha önce alerjik etki yaşadıysanız, hamileyseniz veya emziriyorsanız, Crestor alırken hamile kaldıysanız ilacı derhal kesiniz ve doktorunuza başvurunuz. Crestor alan kadınlar uygun bir korunma yöntemi kullanarak hamile kalmaktan kaçınmalıdır. Karaciğer hastalığınız varsa, ciddi böbrek problemleriniz varsa, tekrarlanan veya açıklanmayan kas ağrılarınız veya sancınız varsa, siklosporin olarak adlandırılan bir ilacı alıyorsanız. Crestor tabletin olası yan etkileri ise tüm ilaçlar gibi Crestor'da da herkeste olmasa da yan etkilere neden olabilir. Bu yan etkiler neler olabileceği bilmeniz önemlidir. Yan etkiler genellikle hafiftir ve kısa süre sonra kaybolur.
Yaygın yan etkileri baş ağrısı, karın ağrısı, kabızlık, hasta hissetme, kaslarda ağrı, güçsüzlük hissi, baş dönmesi, idrar proteininde artış, şeker hastalığı. Yaygın olmayan yan etkileri döküntü, kaşıntı veya diğer cilt reaksiyonları, idrar proteininde artış. Seyrek yan etkileri şiddetli alerjik etkiler, yüzde, dudakta, dilde veya boğazda şişme, yutma veya nefes almada zorluk, kabarmalarla ortaya çıkan şiddetli cilt kaşıntısı, yetişkinlerde kas hasarı. Çok seyrek yan etkileri sarılık, hepatit, idrarda kan belirtisi, kol ve bacak sinirlerinde hasar, eklem ağrısı, hafıza kaybı, erkeklerde göğüs büyümesi, polinöropati, bilinmeyen yan etkileri ishal, Stevens-Johnson sendromu, öksürük, nefes darlığı, ödem, uykusuzluk ve kabus görme gibi uyku bozuklukları, cinsel problemler, depresyon, inatçı öksürük veya nefes darlığı veya artış. Crestor tablet nasıl kullanılır? Crestor tablet her zaman doktorunuzun önerdiği gibi alınız. Emin değilseniz doktorunuza veya eczacınıza sorunuz. Yetişkinler için normal dozlar, Crestor yüksek kolesterol için alıyorsanız başlangıç dozu Crestor ile tedavinize daha önce yüksek dozda başka bir statin kullanmış olsanız da beş miligram veya on miligram dozda başlanılmalıdır. Başlangıç dozunuzun seçimi şunlara bağlıdır. Kolesterol düzeyiniz, kalp krizi veya inme geçirme riskiniz, olası yan etkilere daha duyarlı olmanıza neden olacak bir özelliğiniz olup olmadığı. Doktorunuz size en uygun Crestor başlangıç dozunu danışınız. Şu durumlar için söz konusu ise doktorunuz size en düşük dozu yani beş miligramı önerebilir. Asya kökenliyseniz, yetmiş yaşından büyükseniz, orta derecede böbrek problemleriniz varsa, kas ağrıları ve sancılar yaşama riskiniz var ise. Dozun artırılması ve günlük en yüksek doz ise doktorunuz dozun artırılmasına karar verebilir. Böylece size en uygun dozu kullanabilirsiniz. beş miligram dozla başladıysanız doktorunuz önce on miligrama, daha sonra yirmi miligrama, gerekiyorsa daha sonra kırk miligram olarak dozu iki katına çıkarabilir. on miligram ile başladıysanız doktorunuz bunu yirmi miligrama ve daha sonra gerekirse kırk miligram olarak iki katına çıkarabilir. Her doz ayarlaması arasında dört haftalık bir ara olacaktır. En yüksek günlük Crestor dozu kırk miligramdır. Bu doz sadece kolesterol düzeyleri yüksek ve kalp krizi veya inme riski yüksek olan, aynı zamanda yirmi miligram dozla kolesterol düzeyleri yeterli derece düşmeyen hastalar içindir. Crestor'u kalp krizi geçirme, inme veya ilişkili sağlık problemleri riskinizi azaltmak için alıyorsanız önerilen doz günde yirmi miligramdır. Bununla birlikte belirtilen faktörlerden herhangi birisine sahipseniz doktorunuz daha düşük doz kullanımına karar verebilir. Crestor tabletin uygulama yolu ve metodu ise tableti suyla bütün olarak yutunuz. Crestor'u günde bir kez alınız. Crestor'u günün herhangi bir vaktinde aç veya tok karnına alabilirsiniz. Crestor tableti unutmamanız için her gün aynı saatte almaya dikkat ediniz. Düzenli kolesterol kontrolleri için Doktorunuza gitmeniz çok önemlidir. Böylece kolesterolünüzün istenen düzeye geldiğine ve bu düzeyde kaldığından emin olabilirsiniz. Doktorunuz alacağınız dozu arttırmaya karar verebilir. Böylece size en uygun CRESTOR dozunu kullanabilirsiniz. CRESTOR tabletin saklanması ise Crestor'u çocukların göremeyeceği, erişemeyeceği yerlerde ve ambalajında saklayınız. Son kullanma tarihiyle uyumlu olarak kullanınız. Ambalajdaki son kullanma tarihinden sonra Crestor'u kullanmayınız. Blister şeritlerini otuz derecenin altında oda sıcaklığında saklayınız. Nemden korumak için orijinal ambalajında saklayınız. Bu tür videoları izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayınız. İyi seyirler.